Arkadaşım stüdyo aleti almak için Almanya'ya gidiyordu. Almanya'da bir müzik mağazasına gittik ve orada world müzik bölümünü gördüm. Eski üstad kayıtlarını temizleyip tekrar C D haline getirmişler. Aşık Veysel'in plağını basmışlar. Nesimi Çimen'in. Ya dedim biz bu aynı şeyi Türkiye'de yapabiliriz. Anadolu kültürüyle ilgili çalışmalar nasıl yapılır merakı başladı. Eski aşıkların buraya gelip Unkapanı müzik sektöründe bir iki plak yapmışlar ama bir de plak yapamayan büyük üstadlar var. Biz bunların taş plakların, eski kayıtların nasıl temizleneceğini Londra'da öğrendik. Kendi mühendisimizi Londra'da eğitime gönderdik. Üniversite öğrencilerine burslar vermeye başladık. Ve Anadolu'yu gezdirmeye başladık. Mesela Laz kayıtları, Trabzon bölgesinde Rumca kayıtlar yapmaya başladık. Hakkari'ye gittik. Hakkari'deki Kürt müziği değişik diye Hakkari'de derlemeler yaptık. Yani Anadolu kültürünün çok zenginliğini, müzikal zenginliğini tekrar repertuara kazandırdık. Yani biraz fazla araştırdığında, kurcaladığında veya soru sorduğunda, bir şeyle ilgilendiğinde büyükler icat yaratma derler. Bu eğitim sistemiyle de kaynaklanan bir şey. İnsanın merakı araştırmaya yöneltmiyor. Merak bela değildir, başarıdır. Başarıya götüren yoldur. Peşinden giderseniz. Beni çok dünyanın her yerine götürdü. Küçük Asya Vakfı var Atina'da. Meraktan ben atladım, Atina'ya gittim. Burada mübadelede giden Trabzonluların yaptığı bütün kayıtların arşivlerini topladım. Ondan sonra Nazım Hikmet'in hiç bilinmeyen kayıtlarını mesela telefon geldi. Acaba doğru mudur diye buradan Macaristan'a gittim. Radyo arşivinde orada meğerse bir program yapmış. Hiç bilinmeyen kayıtlarını makara edip sanki mezarda yeni çıkmış da okumuş gibi tertemiz bantlarını biz çıkardık ortaya. Bunlar merak olduğunda uçağa atlıyorsun, gidiyorsun, bakıyorsun. Neşet Ertaş'ın bana vasiyetiydi bu ölmeden önce. Benim makara bantlarımı bul diye. İşte geçen hafta bulduk bir depoda. Bir hikaye daha anlatayım. İshak Algazi diye bir adam var. Türkiye'de en iyi hafız o dönem ve Türkçe. Bu adam Yahudi. Bu adam ne yapmış, ne etmiş diye biz albüm kayıtlarını, maftirim kayıtları. Maftirim şu demek, Engizisyon Mahkemesi'nden kaçıp buraya geldiklerinde adamlar Edirne'deki sinagogda Müslümanlarla Yahudiler ortak ilahi yapmışlar. Bunun adı da maftirim. Ulan dedim bu nasıl oluyor? Sinagog arşivlerine girdik. Notaları bulduk meraktan. Sinagog korosunu yetiştirdik. Onları eğitimini yaptırdık. Kayıt altına aldık. Siz bunları nereden buldunuz diye İsrail hükümeti bizden kayıt istedi. Merak.